İyi yolda olduğumuzu düşündürüyor. Sanayimiz gayet iyi. Memnunuz yani. Yönetimden de memnunuz, <laughs> gidişattan da memnunuz.
Son beş yılın en iyi rakamları, ya zaten bunun farkındayız. Bu halka da zaten yansımış bir durumda. Hani maddi anlamda ben destekçiyim yani. Hani bu konuda iyi gidiyor diyorum. Türkiye ithalat, ihracat, yurt dışı yatırımlar falan güzel yani. Hani bu konuda başarılı buluyorum yani e, devletimizi.
Ülkemiz açısından önemli bir gelişme. Ülkemizde tarım, sanayi, bunlar kol kola faaliyetler. Tabii tarım destekli sanayi ülkemizin temel direği.
Sanayinin gelişmesi ülkemiz için elbette önemli.
Sanayi her geçen gün biraz daha ilerliyor bence. Ee, daha iyi olacağına inanıyoruz.
Çok güzel diye değerlendiriyorum ben. Güzel diye. Güzel tabii, tabii. Çok güzel, harika yani.